İyi günler değerli insanlar. Tarih 29 Haziran 2024 Cumartesi, 15.25 güncel haberlere baktığımızda. Fransa'da nefesler tutuldu. Ülkede yaşayan Türklerde aşırı sağ endişesi. Son dakika. İstanbul'da otomobil yayaların arasına daldı. Yaralılar var. İzmir'de orman yangını. Uçaklar ve helikopterler bölgede. Topkapı Sarayı gece ziyaret saatleri neler? Topkapı Sarayı gece ziyareti hangi günler? MSB duyurdu. 3 bölgede 10 piklı terörist etkisiz hale getirildi. İran seçim sonuçları 2024, İran Cumhurbaşkanı kim oldu? İran Cumhurbaşkanı adayları kimler? Kanal D hız kesmiyor. Oyuncu, her cuma Kanal D'nin YouTube kanalında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Berdimuhamedov ile görüştü. Devrilen traktör sürücüsü yaralandı. Emekli ve memur zammında kritik viraj. Masadaki rakam tahmini güncellendi. Beşiktaş transfer haberleri. Kartal'dan Cabral atağı. Bonservis bedeli, Galatasaray transfer haberleri. İtalyanlar Nicolo Zaniolo'nun yeni takımını duyurdu. İşte bonservis bedeli transfer haberi, Galatasaray'a Uruguaylı orta saha. Premier Lig devinden geliyor milli takım haberleri. Vincenzo Montella'dan Arda Güler'e yeni görev. Avusturya maçında, Fenerbahçe transfer haberleri. İtalyan basını duyurdu. Jose Mourinho onu istedi. Fenerbahçe 2-1 Petrolül Ploieşti maç sonucu özet transfer haberleri. Galatasaray'da sürpriz ayrılık. Süper Lig ekibine gidecek Beşiktaş transfer haberleri. Hüseyin Yücel iki ismi daha bitiriyor. Galatasaray transfer haberleri. Cimbom'dan o teklife ret. Kerem Aktürkoğlu'na İspanyol kancası Fenerbahçe transfer haberi. Mourinho'dan onay çıktı. Santrfor'a Mateta. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.